Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Adopt Me oynayacağız. Yine pet tradeleyeceğiz. Bu sefer Snow Owl tradeleyeceğiz. Normal hali, potsuz. Şöyle bir tane bir de bu var. Hoverboard. Unicorn'u ne oldu diyeceksiniz. Unicorn gitti. <laughs> Trade'ledim. Yani trade videodan sonra hemen bir tane adam trade atmıştı. Trade attı işte. Bana hem hoverboard'u vermişti. Hoverboard'u çok seviyorum. Önceki videoda da demiştim çok sevdiğimi. O yüzden yani petimi koydum. Yanında da Snow Owl verdi. Koydum unicorn'u. Yanında Snow Owl verdi. Bunu verdi. Bir de bunu verdi. Ben de evet dedim. Şimdi bu ikisini tradeleyeceğiz. Hemen gidelim. Bu arada bu karakter kız çünkü kostüm yarışması yapıyorduk. Kız kostüm yarışması yapıyorduk arkadaşlarla. Ondan böyle kaldı. Hemen şunu düzelteyim bir de. Şu beyaz ekran çıksa. Şuradan buna. Tamam. Nereye gitti karakter? İnşallah güzel teklifler gelir. Çünkü insanlar baya güzel bir teklif geliyor. YouTube'da baktım. Yani baya iyi. Right now. Ya ne oluyor ya? Pick up. Tamam. Şimdi gidelim. Bu arada adam da ismini I am normal yazmış. Uy, şu ejderha çok iyi ya. Hemen şöyle. Snow. Ay. Snow. All. And neydi? Hoverboard. Ay. But trade. Şöyle kopyalayalım. Yani şunu da al. Ya copy yapıştıralım. Evet, trade'imiz geldi bir tane. Şöyle. Aa, çekti bir koyacaktım daha, aptal ya. Ne çekiyorsun hemen? Hala.
Atıyoruz da sesi açalım ya. Bu kadar da sessize almıştım da sessiz de. Oy. Bu kadar da değil. Evet, trade gelmiyor ya. Niye? Hadi be. Of, biz trade atalım. Herkes de trade yapıyordur şimdi. Aa, şunu koyalım, ne yapacak? Yok ya, fare istemiyorum ben. Uy, kanguru var. Onu alabilir miyiz? O koyalım. Arabada bunu koyalım. Ya of, vermez tabii oğlum, o çok iyi. Ben de seviyorum onu. <clears throat> Hadi ya. Bu arada hoverboard'da çok iyi teklifler geldiği için unicorn'u verdim. Çünkü unicorn'a hiçbir şey gelmedi. Hadi sen bir şey ver. Bekle bekle. Ya bu server çok fakir ya. Hiç kimse de yok. İstemiyorlar. Rights veya posu yok ya. Ama çok değerli bir pet. Snow bence çok güzel bir pet. Ama işte bu arada şu video kaydediyor mu? Bakalım. Tamam. Hadi. Sana atalım. Oo, çok kasıyor. Öf. Trade, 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 trade. Trade. Hadi bir şey versen mi ver bari ya. Uy, bu arada alırım ha. Alayım mı? Bunu. Bir tek bunu. Anca legendary oğlum bu. Verse çok güzel olur ya. Ya bak. Aha, ben de verdim aynen. Gold Horn var. Bu çok iyi ya. Çok havli bir pet. Hadi kabul et. Edeceksin mi artık? Edeceksin mi artık? Senin ben tamam. Heh.
Bunlardan ne vereceğim? Hadi güzel bir şey ver. Bu ne? Gold horn'u koy. Uy, alırım. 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 Ne verdik? Vereceğim mi? Ya bir yürü git Allah aşkına. Bu ne ya? Yine yok, o başka değil. Üf, galiba tradeleyemeyeceğiz. Son şuna da atacağım. Eğer bu da vermezse bir şey çıkacağım. Videoyu kapatacağım. Bir saniye, çok kastı, çok kastı. Brown red ya, bu ne, bu ne? Başka bir şey ver. Ad. Ad. Ay, ad yazdım ya. Evet, ya. Aa, bu Flypod mu satıyor lan? İngilizcem bok gibi, neyse. Flypod duydum. Aha, Miro trade attı. Kasmasa bir de. Ya bir yürü git ya. Aa, Nutella, bu ne oğlum, herkes şimdi mi atmaya başladı? Unicorn. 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 Verme. Tabii trade'lerse. Oha, veriyor. Ya sen de bir. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Maalesef hiç gelmedi güzel trade'ler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.